Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla beraber bir günüm geçiyor. Bu bir arkadaşım. Bunlar bu ve bu bunlar ikisi arkadaşım.
Bunlar Zehra değil mi bu? Zehra değil mi bu? Doğru biliyorum.
Bu bu ve şu arkada saklanan da benim kuzenim. Şimdi arkadaşlar bir oyun oynayacağız ve bu oyunu siz belirleyeceksiniz. Ee, oyunu siz belirleyin oylarla.
Saklambaç oynayalım.
Saklambaç oynamak isteyenler, yerden yüksek isteyenler,
Saklambaç.
saklambaç kazandı.
Bana ne? Evet. Kime Ben o zaman ben sayıyorum.
Red git yapalım. Oo, red git, red git. İşin yoksa çek git. Ebe değilsin. Oo, red git, red git. İşin yoksa çek git. Sen de değilsin. Oo, red git. Red git. İşin yoksa çek git.
Ben sayabilir miyim?
Oo, red git, red git. İşin yoksa çek git. Sen de değilsin. Sen sayıyorsun.
Sayarım.
Ben seninle beraber hareket etmeyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlarımızın yani kuzenlerimin ve arkadaşımın elli olsun.
Sayıyorum kaça kadar?
Ben onların yerini
Bir, iki, üç, başla.
ben onların yerlerini göstereceğim sizlere. Şimdi böyle. Herkes saklanıyor. Ben de ebenin yanına geçeyim şöyle. Herkes burada. Evet. Şimdi ebenin yerinde yanındayız. Şöyle. Arkadaşlar.
Önümüm arkam sağım, solum sobe, saklanmayan ebe.
Sence neredelerdir? Bak bakalım her yere.
Bence arabaların arkasındadır.
Arabaların arkasına bak o zaman. İsimlerinin hepsini biliyorsun. Zehra, Musa, Nisa, Arda. Biliyorsun değil mi?
Zehra'nın buraya saklanmış
Ebeledi, ebeledi ve ebeledi. Herkes seni ebeledi.
Hayır, bir kişi kaldı.
Kaldı. Aa, Musa'yı unuttuk. Musa daha ebelemedi. Musa'yı arayacağım.
Verme. Berfin. Merhaba, ben Nisa.
<laughs>
Aha bu da Arda. Merhaba.